on dokuz Haziran iki bin on beşte Ömerli'de bayram namazı. Bu tarihte Türkiye'de IŞİD yapılanması zirve yapmıştı. Bu rahatlığı kullandınız mı? Aranızda IŞİD'ciler var mıydı?
Davete başladığımızdan beri faaliyetlerimiz umuma açıktır. Haftalar öncesinden yeri ve zamanı ilan edilen bayram namazı da açıkta kılındı. Herkes katılabilirdi. Haliyle IŞİD'li biri de katılmış olabilir. Daha iyi anlatabilmek adına size yakın bir örnek vereyim. bir Mayıs, tüm sol görüşlülerin iştirak ettiği bir faaliyettir. Orada legal, illegal, silahlı, silahsız, her türlü yapı bulunabilir. bir Mayıs'ı oraya katılanlar üzerinden okursak, bu hem adil olmaz hem de hatalı bir neticeye ulaşırız. Bayram namazı da kimin organize ettiğine bakılmaksızın Müslimler için aynı anlamı ifade eder. Özellikle de sisteme bağlı camilerde namaz kılmayanlar için.